Ha?
Yiyeceğim.
Özge'nin dedesi gelmiş.
Ne?
Özge'nin.
Dökecek önüne bak.
Öyle çok bitti mi onu? Yoruldun mu? Heh.
İçine sokacağım atletimi.
Haydi.
Dur atletimi.
Şu pandanı ver bana. Ver bana pandayı. Ver bana pandayı.
Hayır. Oradan değil. Özgeler gelmiş.
Özge'nin dedesi gelmiş.
Türk Özgeler.
Bahar kaç kilo var zeytin?
Hmm, beş.
Beş.
Altı.
Vallahi.
Evet.
Bakalım güzel mi? Dur bakalım.
Hadi şurada oturarken resmimi çek.
<laughs>
Vay, bayağı zeytin var be Bahar.
Buradan da.
Tamam çektim. E çektim artık hadi. Devam. Bir saçını toparlayamıyorsun be.
Özge'nin Özge'nin dedesine hoş geldin.